Bak, tütünün bak şu şartlara bak bak. Bundan delinden 50 kilo alır, 50 kilo. 50 kilo çıkmaz bundan. Kırsalı tek geçim kaynağı tütün. Heh. Bak bunu çek. Uyumak diye dedim ben geçen de toplantıda. Dedim ki bakanım bak tütün emeği çok. Kırsalda tek geçim kaynağı tütün. Ama dedi biz de torba yasasına koyduk bunu ama dedi. Torba yasasından çıkarıldıydı. Biz dedi çiftçinin diyor tütün yapan çiftçilerin ne mağdur olduğunu biz biliyoruz dedi. Ben de dedi Kastamonu'da toprakta yetişmez eli nasırlı bir aile çocuğuyum bak. Bunu aynen söyledi böyle bakan. Ama bakan bizler için uğraşıyor ama gücü yetmiyor. Bir an önce bunlar gündeme alıp kırsaldaki göçün önlenmesi ve tütünün devamı için buna destek verilmesi. Bizim başka diyeceğimiz yok. Ya işte bak 50 kilo alamaz elinden bunu, 50 kilo. 40 kilo. Altın, altın. Altın abi. Ama maalesef Destek yok abi.
Destek yok.
Bu da bir tanesi. Bugün mazota, gübreye, buğdaya, hububatlara verdiğin desteği buna da ver abi. 120 lira para mı ya? 120 lira dönümü kilosu, 120 lira kilosu. El israf arkadaş. 120 lira. Alıcı firmalar da olmasa ne yapacak çiftçi? Bunu gidip çuvala koyup pazarda satamıyor. 5 tane firma var. Yat o yana, dön bu yana. Yat o yana, dön bu yana. Çiftçi bozanak gibi çeviriyorlar. Devlet el koyması lazım. 5 tane çift özel firmaya çağıracak. Diyecek ki benim üreticim tütüncüye bu tütünün kilosunu 250'ye alacaksın. Ben de senin arkandayım. Ben de çiftçinin arkandayım demesi lazım. Bugün Bafra 2006 yılına kadar 30 bin ton tütün satan bir ilçeye sahip. Bu sene 2004 yılında, 2023 yılında yapılan tütün 2024'te teslim ediliyor. Bugün 1500 ton tütün yok. Bu ne demek? Biz yokuz. Devlet bizi desteklemiyor. Devlet bizi yola sokağa bıraktı. Lütfen buna müdahale edilmesi lazım. Devlet bizim devletimiz. Biz devletimize saygısızlık yapmıyoruz ama herkes çoluk çocuğunu alıyor, kaçıyor köye, kasabaya kaçıyor. İşte tütün, işte altın. 50 kilo dönümde. Hesabını yap geçin.
Abi sizi tanıyabilir miyim önce?
Daha ben konuşacağım, dur daha dur.
Komşupınar Köyü'nden Recep Topal. Bu sene <clears throat> 10 dönüme 500 kilo tütün anca alabildik.
Dur bakayım daha benim daha ciğerim diri var iki tane karaciğer var bende ha.
Biz tütün dikerken mazot 23'lerdeydi. Şu anda 46 lira.
İki karaciğer var, iki.
Bu sene bilmiyorum nasıl dikeceğiz bu emek, işçilik, gübre maliyeti.
İki karaciğer var bende.
Nakliye zaten köyden buraya tütün getirmeye 1,5 milyar nakliyeciler istiyor. Vallahi bu şekilde giderse biz de bırakacağız yani böyle giderse.
Elde olsa bir koltuğunu var, bir koltuğunu alamaz.
Devletimizden destek bekliyoruz.
Rekabet.
Bütün zirai ürünlere verilen mazot gübre desteğinin tütün üreticilerine de verilmesini bekliyoruz yani.
Bak analarımız vallahi diyorum en az 2 kilometre sırtla çekiyor. Bundan hızlı ayakta dur. Ya. Makine işte 50 işte makine.
Elde dizdi. Tek tek topladı.
Hı?
10 numara 5 yıldız abi.
Elle bu ya makine.
Şimdi bak kardeşim. Ya, tam tütün eksperiyim.
Bafra'da da 18.
Üniversite mezunu tütün eksperiyim.
Ha konuşalım.
Ondan sonra 13 sene Bafra'da baş eksperlik yaptım. Köylünün devamlı yanında olmaya çalışıyoruz biz. Ama şu anda tütün şirketin bölge sorumlusuyum. Bu şartlarda biz bu ekicilerle zor devam edeceğiz. Yani ekiciler bu işi bırakacak. Niye bırakacak? Bir önceki sene mazotu, çünkü ekicinin en önemli girdisi, yani yaptığı işlerdeki çıktısı diyelim ona, mazot, gübre, işçilik. Bütün ürünlerde bu mazotta da gübrede de işçilikte de %120 arttı. %130 arttı, %150 arttı. Biz bu sene destekledik ekiciyi, sözde destekledik. %80'i geçtik. Ha, enflasyonu geçtik. Onu söyleyeyim. Enflasyon devlet %60-65 açıkladı. Biz %80'i geçtik. Ama bu %80'lerle bu ekicinin işi yürümez. Bu ekici yapmaz abi, yapmaz. Yapmaz. Bu ekici zor durumda. Tek biz desteklediğimiz, ilave zorla yaptırdığımız ne? Biz avansı veriyoruz sezon başında. Tütünün bütün maliyetini şirketler peşin olarak veriyor. Oradan bu ekici devam ediyor. Yoksa sıkıntı var ki şu anda Bafra'nın en büyük katma değerlerinden biri bu tütünden geliyor. Bunu özellikle yazın yani, söyleyin. Tütünden geliyor. Ne olacak, bitecek bu tütün, ne olacak? Biz İstanbul'dan köylü getireceğiz. Nasıl getireceğiz köylü? Getiremezsin kardeşim. Köylü para kazanacak. Ha burada ekiciler burada. Sorun ekicilere ya. Bu adam devam etmesi için para kazanması lazım. Kazanamıyor. Firmayım söylüyorum, köylünün yanında gibi konuşuyorum şu anda. Alıcı firmayım ben. Destek veriliyor. Destek evet. Şirket destek veriyor. Avansı veriyor. Fazla fazla şirket fiyatı devletin enflasyonundan fazla veriyor. Şimdi bundan sonra destek nereden? Devletten gelecek. Destekleyecek ki devlet, kardeşim ben tütün üreticisine kilo başına şu kadar para vereceğim. Bu işi devam edelim. Bu devletin lehine olacak. Çünkü sonuçta biz bu tütünü dışarıdan almayacağız bu sefer. Ne yapacağız? Bafra köylüsü yapacak bu işi. Alaçam köylüsü yapacak bu işi. Sonuç bu. Ama bu şartlarda böyle giderse devlet biraz maalesef kendini geri çekti. Bu özellikle tütünde kaç yıldır geri çekti devlet. Sonuçta da ortada. Biz burada Bafra'da biz 10 milyon kilo tütünleri gördük biz. 13 milyon kiloyu gördük. Bafra'da gördük. Bafra'da. Şimdi 1,5 milyon çıkar çıkmaz.
Yok abi, 1500 yok.
Bu başkan da burada bütün veriler 1,5 milyon çıkar çıkmaz.
Yok abi, yok. Yok abi.
Sonuçta En son nokta devletin kaybı var. Bu tütünü mecbur sigara içme memlekette azalmıyor. Azalmayınca sigarayı da tütün yapıyor. Başka şey yapmıyor. Mecburen bu tütüne ihtiyaç var. Ha burada olmazsa bu tütünü almazlarsa gidecekler dışarıdan alacaklar. Dışarıdan ithal edecekler. Bu kadar basit yani. İşte aynı şey gibi yani. Ya biraz siyasi oluyor konuşmamız ama pirinçte de aynı böyle oldu. Buğdayda da böyle oluyor. Dışarıdan aldığın sürece bu iş yürümez. O yüzden biz bu ekiciyi desteklemek zorundayız. Abi çek.
Bu 50 kilo ya.
Bak tek tek işlemiş adam ya.
Şuna bak arkadaşım, şuna bak abi.
Tek.
Altın sarısı şuna mübarek ya.
Vallahi çek abi çek.
Bu ne ya? Bu da 120 lira, ot da 120 lira.
Yeah.
Ayıp ya, böyle bir adalet. Hep kabahat sizin abi.
Hasan Tarhan'ın tütünü abi.
Al abi ellerinde koyun.
Bir tarım ürünü olduğunu ve bunun da torba yasasında gündeme getirileceğine söz verdi. İnşallah vermiş olduğu söz gerçekleşir. Biz Bafra'da tütün üreticiler çiftçilerin öbür ürünlere verilen desteğinin de bir tarım ürünü olduğunu ispatlayıp desteklerin verilmesini talep ediyoruz. İşte Bafra'nın tütünü. Kırsalda tek geçim kaynağı olan tütün. Başka yok.
Çay biraz çay daha içelim. Nerede benim çaycı?
Hadi abi. Devam edelim.
Fasulye fiyatı, fasulye bundan pahalı fasulye.
Barkod ver. Bankot ver, bankot. Sanki yer yeni. X4. Altınları görelim, altınları bak bak bak. He? Hangi köy? Hangi köy?
Her köy abi, Türk köyü.
Türk köy bu. İkinci kuşak tabi A tütünler hep. Hem de. Geçen baktığımız komşu Pınar aynı bölgenin tütünü.
Faruk Kara, TTL Tütün Bafra Mıntıka şefiyim ben. Bu sene 2023 yılı mahsulünü almaya başladık. Geçen sene üreticilerle 115 liradan sözleşme yaptık. 10 lirada prim verdik, 125 liradan alıyoruz şu anda tütünleri.
Fiyatından memnun olmayan üreticiler çok var. Sebebi de enflasyonun sürekli artması. Fark talepleri çok oldu üreticinin fakat 125 lira oldu. Bunun da en büyük sebebi fiyatın artmayışının yüklü avans alınması. Bir sene önceden üreticinin tütününün %80'ini avans olarak alınması fiyatın artmasına en büyük engel teşkil ediyor bizim görüşümüz. Biz isterdik ki 145-150 lira olsun bu. Vatandaş da memnun olsun. Biz de memnun olalım. Ama gelecek sene için 200 lirayı görür bütün. Şu anda iyi 200 lira ama bir sene sonra 200 lira o da vatandaşı yine tatmin etmeyecek. Çünkü niye? Fiyatlar yerinde durmuyor. Sürekli mazota, gübreye, ilaca, market ürünlerine, gıdaya, giyime her şeye zam geliyor. Buna devlet yetkililerinin bir çözüm bulması lazım başkanım.
Teşekkür ederim konuşmandan dolayı. Şimdi bir
Devletin de buna destek vermesi lazım.
de üretici olarak bir arkadaş bir konuşun da.
Üreticiye, sigaraya değil, tütün üreticisine sattığı kilo üzerinden hesap kağıdı var burada.
Konuş, konuş, konuşacak
Adam diyelim ki 2 ton tütün satmış. Devletin buna bir tona 10 lira 15 lira da bir prim gibi, bir destek gibi vermesi iyi olur.
Konuşacak mı?
Verirse üretici için de iyi olur, bizim için de iyi olur. Üretici en azından köyde tutmuş oluruz. Onlara da bir destek olmuş olur.
Bafra Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Tosuner. Malumunu biliyorsunuz. Yüzyıllardan beri Bafra'nın kırsalda geçimi olan, tek geçimi olan tütün üreticisinden şu an bulunmaktayız. Malumunuz biliyorsunuz 2006 yılına kadar devletin Bafra'da 30 bin ton tütün teslim eden bir üretici alıcı firmanın yanındayız şu an. 2006 yılında özelleşince tamamen tütün, devlet tütün üreticisini başıboş bırakıp şu an Bafra'da 5 tane alıcı firma var. Amerikan firmaları. Tabii herkesin bir iş şeyi var. Şu an Bafra'da tütün alan TTD firmasının Faruk Bey'le konuşmasını yaptım.
En çok tütün alan.
En çok tütün alan. Ondan sonra dağılıp çoğalan firmaların başı. Demin de bahsettiğim gibi devletimizin bir an önce tütün yapan çiftçilere en büyük vereceği destek tüm öbürdeki ürünlere verilen desteğin iki katı. Aynı değil, iki katı, 3 katı vermeye mecburiyeti var.
Emek yoğun bir ürün bu.
Çünkü sebebi şu. Şu an Bafra'da ikinci kuşak Türk köyündeki tütün üreticisinin vermiş olduğu tütünde bu tütün dekara en fazla vereceği 70-80 kilo. Bunun 125, 135 liraya değil, en az 250 liraya alması lazım bu firma. Neden almıyor? Devletimiz tamamen üreticiler alıcı firmayı başıboş bırakmışlar. Devletimiz 5 tane firmayı çağıracak, diyecek ki benim tütün yapan çiftçilerime destek vereceksin, fiyatı yükseleceksin. Alıcı firma da diyor ki eğer devletimiz bize bunu söylerse diyor, biz de devletimizden şu öneriyi teklif edeceğiz diyor. Bizden almış olduğunuz kilo başı almış olduğunuz Verginin %83'ünü düşür %20, 70'e, 75'e. Ben de tütün yapan çiftçinin tütününü 300 liraya alayım. Arada en büyük sıkıntı bu. Devlet tütün yasak yasak diyor ama yapmayın ama diyor. Bugün tüketilen tütünün, sigaranın diyor, sigaranın ham maddesini nereden alıyorsun? Niye Yunanistan'dan alıyorsun? Niye Amerika'dan alıyorsun? Benim çiftçim bunu üretiyor, üretiyor, üretiyor. Tüketilen sigaranın %2 katını üretecek bir araziye sahibiz. Böyle bir halka sahibiz. Ama çiftçi mağdur. Bugün dekara, bugün bir çiftçinin bağkuru 7500 lira. Vatandaş bunu ödeyemiyor. Geçen sene ot bitmesin diye adam 800 liraya aldığı ilacı geçen günler baktım bir bidon olmuş 2300 liraya. %180 fark var. Girdi maliyetlerinde. Mazot, gübre, ilaç, hayvan yemi ve enerjideki olan artışların bunların bir an önce tarımın her çeşidini yapan çiftçiye tolerans tanıması lazım. Bunu yapamaz mı? Yapmaz lazım. Yapar. Neden yapmaz? Harcanan huzuli masrafların çiftçiye verilmesini biz talep ediyoruz. Devletimiz bunu geçen yıl ben Tarım ve Orman Bakanı'ndan Samsun'da bir toplantı yaptık Sayın Valimizin önderliğinde. Bakanımız çok güzel anlamlar konuştu. Ama benim bu işe gücüm yetmiyor diyor. Bir an önce devlet bakanları bir araya toplayıp bölgede, Türkiye bölgesinde tarımın her şeyini, başta kırsalda tek geçim kaynağı olan, biz Bafra'yı baz almıyoruz, Türkiye'yi baz alıyoruz. Bugün Güney Anadolu'da, Muş'ta, Diyarbakır, Batman'da kaçakçılıkla tütün üretiliyor. Merdiven altı işlemeler yapılıyor. Ne de serbest olmasın. Alıcı firmayı topla bir araya de ki benim Karadeniz'de üretim, kaliteli tütün var, bunu 300 liraya alacaksın.
Kaç koli?
Ama vergiden de muaf edeceksin vatandaşı. Ben burada önemli olarak Tarım ve Orman Bakanlığı'na geçen konuştukları sözlerin bir an önce gündeme getirip kırsaldaki göçün önlenmesi ve tütünün var olması ve çiftçinin her çeşitte devletinin ben de varım, devletime biz A'dan Z'ye kadar tüketeceği ürünlerde ben de üretmeye hazır olmasını diliyorum.
Bundan sonra alalım. Mehmet, o örnekler hazır mı?
Tek teklifim benim diyeceklerim bunlar.
Direkt alım yapabiliyoruz ha?
Biz tarım yapan çiftçileri desteklemeye ve devletimizin yanında olmaya da mecburuz.
Bundan sonra başlayalım.
İnşallah hayırlı uğurlu olur ama alıcı firmalara ben her zaman diyorum bu 125 lira bunun iki kat olması lazım. Ama alıcı firma bahsettiğim gibi devlet bizden de vergiyi düşürsün de biz de fiyatları düşürelim diyor. Sıkıntı bu. Ama maalesef bu sene Bafra'da yani üretilen tütünün 5 firmaya yani 1500 ton yok. 1500 ton yok. Ben olacağını tahmin etmiyorum. Ama 2024-25 yıllarında bu rakam 5-6'ya düşecek. Ne olacak? Herkes şehire dolacak, şehire dolacak, şehire dolacak. Üretim olmayınca Çünkü fiyat sıkıntısı var. Devlet ben de düşün. 2024 yılında. Tabii ben şunu da arz etmek istiyorum. Biz üretici bir kısım olarak biraz açgözlülük yapıyoruz. Tüccarlardan bu avansı almazsak bu fiyatlar daha da yükseğe gidebilir. Bak bunu da ben göz ardı ediyorum.
Kesin, kesin, kesin.
Gelmiyor. Bugün geçen sene almış olduğu 5 lira, bunu değerlendiren çiftçi bunu 15 lira yapıyor. Alıcı firma da onu diyor. Ben konuşuyorum diyor kadar benden avans almasın diyor. Yapsın ürünü diyor. Gelsin benden çatır çatır pazarlık yapsın. O da onu söylüyor. Sıkıntı bu. Her şey karşılıklı olması lazım. Ama şu an şu tütün en az 250 lira olması lazım. Çünkü bunun maliyeti çok yüksek. Burada dekar başına 100 kilo alma şansı yok. Çünkü içmeye su bulunmuyor kırsalda. Ben bu alıcı firmaların çiftçileri mağdur etmeyeceğine inanıyorum. İnşallah her şey hayırlı uğurludur diyorum. Devletimiz güçlüdür ama biz devletimizin bizleri mağdur etmemesi için torba yasasına koyup burada bir destek vermeleri istiyorum. Desteğin sebebi de vergileri alıcı firmalardan düşecek. Bu düşürmüş olduğu verginin yansıtması üretici çiftçiye düşmesi lazım. Ha bu diyoruz. İnşallah hayırlı olur diyorum. Kim 2023 ve 2024 yılında ürettikleri tütünü 24 yılında verilen firmalara hayırlı olsun diyorum. Ben şunu arz ediyorum. Herkes sabretsin. Tütünü de yapmıyorum demesin. İnşallah 2024 yılında enflasyon bazlarına göre tütünün en az 200 lira olmasını talep ediyorum. İnşallah da olur. İnşallah. Olacağını da tahmin ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bütün çiftçimize hayırlı olur diyorum. Bir haber toplu fotoğraf alalım da kalsın. Hadi Mehmet abi. Gelin habere bize toplu. Bana gelin abi gel. Habere. Her şey hayırlı olur inşallah. Yapacak bir şey yok.